Biliyorsunuz sosyal medyada, televizyonlarda Cumhuriyet Halk Partisi'ne hukuki olarak değil siyasi olarak yapılan bir saldırı söz konusu. Bunu herkes takip ediyor. Bununla alakalı genel merkezimizin bize göndermiş olduğu bir metin var. on dokuz Mart'ta başlayan ve yirmi üç Mart'ta Ekrem Başkan'ın gözaltı ve tutuklama süreciyle devam eden millet iradesine darbe girişiminin devamı niteliğindeki soruşturmalarla Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin ve Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar otuz bir Mayıs Cumartesi günü bir şafak operasyonuyla gözaltına alınmıştır. Aylardır gizli tanıklarla, soyut iddialarla, algı operasyonlarıyla yürütülen Baskıyla Suç Üretme isimli tiyatro oyununun yeni bir sahnesiyle karşı karşıyayız. Ülkemizde hiçbir dönemde görülmemiş hukuksuz ve keyfi uygulamalarla millet iradesi yok sayılmakta, demokrasimiz askıya alınmaktadır. Suç örgütü lideri olmak suçundan tutuklu bulunan, altı aydır cezaevinde olan ve birkaç kez ifadesini değiştiren bir tutuklunun iftiralarına dayanan suçlamalar yüzünden şu anda Seyhan ve Ceyhan halkının neredeyse yarısının oylarıyla seçilmiş belediye başkanları özgürlüklerinden ve görevlerinden alıkonulmuş durumdadır. İstanbul merkezli yürütülen ve tüm Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve onun belediyelerini hedef alan sözde hukuki, özde siyasi soruşturmalar milletimizin vicdanında derin yaralar açmakta, adalete ve devlete olan güveni temelden sarsmaktadır. Milletimiz en temel yaşamsal ihtiyaçlarına bile ulaşamazken, halkımız yoksulluk ve geçim sıkıntısı içindeyken, vatandaşın gündeminden tamamen kopmuş olan siyasal iktidar, halkına hizmet için gece gündüz çalışan Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri, iş göremez hale getirmek için yargı eliyle operasyonlar yaparak vatandaşa ulaşacak hizmeti engellemeye çalışmaktadır. Tüm engellemelere rağmen Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, aşevleri, kent lokantaları, kreşler, kütüphaneler, kültür merkezleri, taziye evleri ve sosyal yardımlar ile halkın yanında olmaya, halkın sorunlarına çözüm üretmeye devam etmektedir. Bizim gündemimiz halkımızın sorunlarının çözümü iken iktidarın gündemi ise bu hizmetlerin halkımıza ulaşmasına engel olmaktır. Amaç milletimizin takdirini ve güvenini kazanan belediyelerimizi itibarsızlaştırmaktır. Ancak bu çabalar boşunadır. Hiçbir operasyon milletin gönlündeki ve zihnindeki sosyal belediyecilik algısını değiştiremeyecektir. Şunu ifade etmek isteriz ki kimse dokunulmaz değildir. Hiçbir denetime ve soruşturmaya karşı değiliz. Nitekim yıllardır belediyelerimizde müfettişler eksik olmuyor. Her türlü denetime açığız, alnımız ak, başımız dik. Milletimizin verdiği yetkiyi milletimizin menfaatleri için kullanıyoruz. Denetimler, soruşturmalar, yargılamalar siyasi parti ayrımı gözetmeden adil ve şeffaf biçimde yürütüldüğü zaman hukuki ve vicdani karşılığını bulur. Aksi halde şu anda olduğu gibi bana yasal, sana yasak mantığıyla yürüyen adalet olmaz. Adaletin olmadığı yerde devlet yaşamaz. Bu keyfi uygulamalara ve adaletsizliğe karşı her geçen gün artan Bir kararlılıkla mücadelemizi büyüteceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Türkiye'nin birinci partisi ve milyonların değişim umududur. Tüm belediye başkanlarımız seçildikleri günden itibaren yaptıkları çalışmalarla halktan aldıkları desteği büyütmeye ve umudu dimdik ayakta tutmaya devam etmektedir. Adaletin herkes için sağlandığı, yargının bağımsız, vicdanların hür, toplumun özgür ve vatandaşların huzur içinde yaşadığı bir Türkiye'yi milletimizin desteğiyle çok yakında inşa edeceğiz.